Şimdi bir an dur, nefesini tut. Çünkü bu andan sonra her şey değişecek. Sen buraya tesadüfen gelmedin. Evren seni bu kelimelerin önüne getirdi. Ve bu kelimeler sıradan kelimeler değil. Bunlar frekans değiştiren, gerçeklik açan ve kapılar açan kelimelerdir. 3 cümle, sadece 3 cümle. Ama bu 3 cümle senin paranla olan ilişkini sonsuza kadar değiştirecek. Bu sözleri dinlerken şimdi abone ol. Çünkü her yeni kalp yeni bir bereket kapısı açar. Her yeni ruh görünmez dünyanın diline daha yakın gelir ve sen şu anda o eşiktesin. Hazır mısın? Çünkü geri dönüş yok. Bu kelimeleri duyduğunda senin titreşimin değişecek, senin enerjin yükselecek ve para seni farklı görecek. O artık seni tanıyacak ve sana gelecek. Çoğu insan paranın bir şey olduğunu düşünür. Bir kağıt, bir metal, bir hesap. Ama bu yanılgıdır. Para bir enerjidir. O titreşir, nefes alır ve frekansa yanıt verir. Sen yüksek frekansta olduğunda para sana çekilir. Sen düşük frekansta olduğunda para senden uzaklaşır. Bu basit bir gerçek ama çoğu insan bunu bilmez. Onlar para için koşarlar, endişelenirler, korkarlar ve bu korku onların frekansını düşürür ve para o titreşime gelmez. Ama sen başka bir şey öğreneceksin. Sen paranın frekansını yükseltmeyi öğreneceksin. 3 cümleyle. Sadece 3 cümleyle. Ve bu senin hayatını değiştirecek sonsuza kadar. Yıllar önce bir adam vardı. O adam her gün çalışıyordu. Sabahtan akşama. Ama parası hiç artmıyordu. Her ay aynı döngü. Faturalar, borçlar, endişeler. Ve o adam yorulmuştu. Bir gece yatağında yatarken bir rüya gördü. Rüyasında altın bir kapı vardı ve o kapının önünde 3 kelime yazıyordu. Ama adam o kelimeleri okuyamadı. Çünkü rüya bitmişti. Sabah uyandığında o kelimeleri hatırlamaya çalıştı ama hatırlayamadı. Sadece bir his vardı, bir titreşim. Sanki o kelimeler onun içinde yankılanıyordu. O gün işe giderken otobüste bir kadın gördü. Kadın sessizce bir kitap okuyordu ve o kitabın kapağında bir cümle vardı: "Kelimeler kapıları açar." Adam o cümleyi gördüğünde bir şey hissetti. Sanki rüyası devam ediyordu. Ve o andan itibaren her şey değişmeye başladı. Şimdi sana bir sır söyleyeceğim. Para dil bilir, o konuşur ve o dinler. Ama o sadece yüksek frekanslı kelimeleri duyar. Düşük frekanslı kelimeler onu iter. Peki düşük frekanslı kelimeler nelerdir? Yok, zor, pahalı, imkansız, hiç.
Bu kelimeler paranın frekansını düşürür ve para o titreşimden kaçar. Ama yüksek frekanslı kelimeler bol, kolay, bereketli, mümkün, şimdi. Bu kelimeler paranın frekansını yükseltir ve para o titreşime gelir. Sen hangi kelimeleri kullanıyorsun? Dürüst ol. Kendi kendine konuşurken hangi sözcükleri seçiyorsun? Eğer sen para yok diyorsan para olmayacak. Çünkü sen ona yok demişsin ve o sana inanmış. Ama eğer sen para bol diyorsan para bollaşacak. Çünkü sen ona bol demişsin ve o sana inanacak. Bu büyü değil. Bu evrenin yasası. Kelimeler yaratır ve sen kelimelerinle gerçekliğini inşa ediyorsun. Bir kadın vardı. O kadın her sabah aynaya bakıyordu ve kendine diyordu, ben fakirim, hiç param yok. Ve bu sözcükler onun gerçekliğiydi. Her gün aynı sözcükler ve her gün aynı gerçeklik. Fakir, parasız, umutsuz. Ama bir gün o kadın bir şey okudu. Bir makale ya da bir kitap ya da belki bir rüya gördü. Bilmiyoruz. Ama o bir şey öğrendi. Kelimelerin gücünü. Ve o gün karar verdi. Artık o kelimeleri söylemeyeceğim dedi. Ben yeni kelimeler söyleyeceğim ve ertesi sabah aynaya baktığında farklı bir şey söyledi. Ben zenginim, param bol. İlk başta bu sözcükler yalan gibi geldi. Çünkü o gerçekten fakir görünüyordu. Ama o yine de söyledi. Her sabah aynı sözcükler. Ben zenginim, param bol. Ve zamanla bir şey oldu. O sözcükler artık yalan değildi. Onlar gerçeğe dönüşüyordu. Küçük mucizeler, beklenmedik gelirler, sürpriz fırsatlar. Ve bir yıl sonra o kadın artık fakir değildi. O zenginleşmişti. İnsanlar ona sordular, nasıl oldu? O kadın gülümsedi. Kelimelerimi değiştirdim dedi. Ve evren beni dinledi. Şimdi sana ilk cümleyi vereceğim. Bu en önemli cümle. Çünkü bu temeli oluşturur. Bu cümle senin frekansını anında yükseltir ve para seni duymaya başlar. Hazır mısın? İşte ilk cümle, ben paranın sevdiği bir insanım. Basit değil mi? Ama bu basitlik yanıltıcıdır. Çünkü bu cümle çok derin bir gerçeği taşır. Para seni sevebilir. Para seni tercih edebilir. Para sana gelebilir. Ama sadece sen kendini paranın sevdiği biri olarak görürsen. Peki paranın sevdiği insan nasıl bir insandır? O şükredendir. O güvenendir. O neşelidir. O cömerttir. Ve o kendini değerli görür.
Eğer sen kendini değersiz görüyorsan para seni sevmez. Çünkü para değer taşır ve o değer görenle olmak ister. Ama sen kendini değerli gördüğünde para der ki, bu insan beni anlıyor, onunla olmak isterim. Şimdi bu cümleyi söyle, sessizce ya da yüksek sesle ama kalbinle söyle. Ben paranın sevdiği bir insanım. Söylerken bunu hisset. Göğsünde bir sıcaklık, yüzünde bir gülümseme ve kalbinde bir hafiflik. Bu his senin yeni frekansın. Bu paranın frekansı. Ve sen şimdi o frekansta titriyorsun. Bu cümleyi her gün söyle. Sabah, öğle, akşam, ne zaman aklına gelirse. Ve her söylediğinde frekansın biraz daha yükselecek ve para sana biraz daha yaklaşacak. Bir gün bir çocuk vardı. O çocuk babasına sordu. Baba, para nedir? Baba düşündü ve dedi ki, para enerjidir. O sevgiyle hareket eder. Çocuk anlamadı. Sevgi mi? Ama para metal ve kağıt değil mi? Baba gülümsedi. Evet, öyle görünür. Ama para daha fazlasıdır. Para insanların enerjisidir. Onlar para karşılığında zamanlarını verirler, emeklerini verirler ve sevgilerini verirler. Bu yüzden para sevgi enerjisiyle yüklüdür ve sen ona sevgiyle yaklaşırsan o da sana sevgiyle gelir. Çocuk hala anlamıyordu ama yıllar sonra o çocuk büyüdü ve babasının sözlerini hatırladı ve anladı. Para gerçekten sevgiyle hareket ediyordu. O seveni seviyordu. O saygı gösterene saygı gösteriyordu ve o şükredene şükrediyordu. Bir an dur. Eğer bir şey hissettiysen bu mesaj senin için. Derin bir nefes al ve devam et. Çünkü şimdi ikinci cümleyi öğreneceksin. Bu cümle daha da güçlüdür. Çünkü bu sadece frekansını yükseltmekle kalmaz. Bu paranın sana gelmesini hızlandırır. İkinci cümle şudur. Para şimdi bana kolay ve hızlı geliyor. Bu cümleyi duyduğunda zihnin itiraz edebilir. Hayır, para kolay gelmiyor. Para zor geliyor. Ben çok çalışıyorum ama yeterli değil. Ama bu itiraz eski programlamandır. Eski inancındır. Ve sen şimdi o inancı değiştireceksin. Çünkü gerçek şu, para kolay gelebilir. Para hızlı gelebilir. Ama sadece sen buna izin verirsen. Çoğu insan parayı zorlaştırır. Onlar derler ki, para kazanmak zordur. Ben çok çalışmalıyım. Yoksa para gelmez. Ve bu inanç onların gerçekliği olur. Çünkü evren onların inandığını yaratır. Ama sen başka bir şeye inanacaksın. Sen paranın kolay ve hızlı geldiğine inanacaksın. Ve evren senin inancını yaratacak. Şimdi bu cümleyi söyle. Para şimdi bana kolay ve hızlı geliyor.
Söylerken bunu görselleştir. Para sana her yönden geliyor, işinden, beklenmedik kaynaklardan, hediyelerden, fırsatlardan ve o kolay geliyor. Zorlanmıyorsun, mücadele etmiyorsun. Sadece alıyorsun ve o hızlı geliyor. Beklemiyorsun, umut etmiyorsun. Sadece kabul ediyorsun. Bu görselleştirme senin zihnini programlıyor ve evren o programı okuyup gerçekleştiriyor. Bir adam vardı. O adam yıllarca zor çalışmıştı, sabahtan akşama, hafta sonları bile. Ama parası artmıyordu. Bir gün o adam bir seminere gitti. Orada bir konuşmacı vardı. O konuşmacı dedi ki, siz zor çalışıyorsunuz ama para zor geldiğine inanıyorsunuz. Bu yüzden para size zor geliyor. Eğer siz paranın kolay geldiğine inanırsanız para size kolay gelir. Adam ilk başta buna inanmadı. Bu saçmalık dedi. Para çalışmayla gelir, başka türlü gelmez. Ama konuşmacı gülümsedi. Deneyin dedi. Bir ay, sadece bir ay ve görün. Adam tereddüt etti. Ama sonra karar verdi. Tamam dedi. Deneyeceğim. Ve o gün eve döndüğünde bir şey söyledi. Para bana kolay geliyor. İlk gün garip hissetti. İkinci gün biraz daha doğal. Üçüncü gün inanmaya başladı. Ve bir hafta sonra beklenmedik bir şey oldu. O adam eski bir müşteriden bir çağrı aldı. Büyük bir proje ve iyi bir ödeme. Adam şaşırdı. Bu nasıl oldu diye sordu. Ve sonra hatırladı. Para bana kolay geliyor, o söyledi ve evren onu duydu. Bu enerji sana dokunuyorsa beğen tuşuna bas. Çünkü bu bir titreşim eylemidir. Bu evrene gönderdiğin bir sinyaldir. Ve evren sinyallere cevap verir. Şimdi sana bir şey daha söyleyeceğim. Para zamanı bilmez. O yarın ya da gelecek ay diye bir kavramı tanımaz. Para sadece şimdiyi bilir. Ve sen şimdi dediğinde para şimdi gelir. Ama çoğu insan gelecekte der. Gelecek ay param olacak. Gelecek yıl zengin olacağım ve para o zaman çizelgesini kabul eder ve gerçekten geleceğe ertelenir. Ama sen şimdi dediğinde evren der ki tamam şimdi ve şimdi o an başlar. Belki hemen olmaz. Ama süreç hemen başlar. Görünmez dünyada kapılar açılır, fırsatlar hazırlanır ve insanlar sana yönlendirilir ve zamanı geldiğinde para gerçekten gelir. Şimdi Eski bir hikaye vardır. Bir kral hazinesini kaybetmişti. Bir hırsız onu çalmıştı. Kral çok üzüldü ve dedi ki, hazinem bir gün geri gelecek. Veziri ona sordu. Bir gün mü? Ne zaman? Kral dedi ki, bilmiyorum ama bir gün. Ve yıllar geçti. Hazinenin hiçbir izi yoktu ve kral umutsuz oldu. Ama sonra bilge bir adam geldi. Ve krala dedi ki, majeste, siz bir gün dediniz. Ama evren bir günü tanımaz. O sadece şimdiyi tanır. Eğer siz şimdi derseniz hazine şimdi gelir. Kral şüphelendi ama yine de denedi. Hazinem şimdi bana geri dönüyor dedi. Ve o gün beklenmedik bir haber geldi. Hırsız yakalanmıştı. Başka bir ülkede. Ve hazinenin bir kısmı bulunmuştu. Kral şaşırdı ve anladı. Şimdi demek, şimdi yaratmaktı. Şimdi seninle üçüncü cümleyi paylaşacağım. Bu en dönüştürücü cümle. Çünkü bu sadece parayı çağırmakla kalmaz. Bu senin kimliğini değiştirir. Üçüncü cümle şudur. Ben zenginlik mıknatısıyım. Bu cümleyi duyduğunda bir güç hissedebilirsin. Çünkü bu senin gerçek doğanı hatırlatır. Sen bir mıknatıssın ve sen zenginliği çekiyorsun. Ama sadece sen bunu bildiğinde. Çoğu insan kendilerini kurban olarak görürler. Onlar derler ki, para benden kaçıyor, ben paraya ulaşamıyorum. Ama gerçek tam tersidir. Para senden kaçmıyor. Sen paradan kaçıyorsun. Çünkü sen kendini mıknatıs olarak görmüyorsun. Sen kendini itici olarak görüyorsun. Ama sen bir mıknatıssın. Doğuştan her insan mıknatıstır. Ama çoğu bunu unutmuştur ve sen şimdi hatırlayacaksın. Mıknatıs nasıl çalışır? O çeker. O çaba göstermez. O sadece var olur ve var olmasıyla metali çeker. Sen de öylesin. Sen sadece var olmakla zenginliği çekebilirsin. Ama bir şartla, sen kendi manyetik alanını temiz tutmalısın. Korku, şüphe ve nefret senin manyetik alanını kirletir. Ve para o kirliliğe gelmez. Ama sevgi, güven ve şükür senin manyetik alanını temizler ve para o temizliğe gelir. Peki manyetik alanın nasıl temizlenir? Bu üç cümleyle, her gün, her saat ve her nefesle. Sen bu cümleleri söylediğinde manyetik alanın temizlenir. Korkular düşer, şüpheler erir ve sen saf bir mıknatıs haline gelirsin ve para sana doğru akmaya başlar. Bir kadın vardı. O kadın kendini şanssız olarak görüyordu.
Para bana asla gelmez derdi. Ben şanssızım. Ve bu inanç onun gerçekliğiydi. Her şey ters gidiyordu. İşler kapanıyordu. Fırsatlar kayboluyordu. Ve o umutsuz oluyordu. Ama bir gün bir arkadaşı ona bir şey söyledi. Sen bir mıknatıssın dedi. Ama sen ters manyetik kutupları kullanıyorsun. Sen paraya itiyor, çekmiyor. Kadın anlamadı. Ne demek istiyorsun diye sordu. Arkadaşı açıkladı. Sen sürekli para gelmez diyorsun. Bu itme enerjisidir. Ama sen ben zenginlik mıknatısıyım dersen bu çekme enerjisidir. Kadın düşündü ve sonra karar verdi. Tamam dedi, deneyeceğim. Ve o gün aynaya bakarak söyledi. Ben zenginlik mıknatısıyım. İlk başta yalan gibi geldi ama o yine de söyledi. Her gün, her sabah. Ve zamanla bir şey değişti. Küçük şeyler. Bir sokakta para buldu. Bir arkadaşı borç verdi. Bir iş çıktı. Ve 6 ay sonra o kadın artık şanssız değildi. O zenginleşiyordu. Çünkü o manyetik kutuplarını değiştirmişti. Şimdi 3 cümleyi birlikte söyleyelim. Bu bir ritüel olacak. Kutsal bir an. Sen evrenle bir anlaşma yapacaksın. Ve evren seni duyacak. Hazır mısın? Derin bir nefes al, gözlerini kapat ya da aç ama içine bak. Ve söyle, ben paranın sevdiği bir insanım. Para şimdi bana kolay ve hızlı geliyor. Ben zenginlik mıknatısıyım. Bu 3 cümleyi söylediğinde bir şey oldu. Senin frekansın yükseldi. Senin enerjin dönüştü. Ve para seni farklı gördü. Artık sen eski sen değilsin. Sen yeni bir versiyonsun. Para frekansında titreşen bir versiyonsun. Ve para şimdi sana geliyor, kesinlikle. Bir adam vardı. O adam bir dağa tırmandı. Zirveye ulaştığında bir mağara gördü. Mağaraya girdiğinde bir ışık gördü ve o ışığın içinde 3 kelime yazıyordu. İlk kelime sevgi, ikinci kelime şimdi, üçüncü kelime çekim. Adam bu kelimeleri anlamaya çalıştı ve sonra bir ses duydu. Belki rüzgardı. Belki içindeki sesti. Ama o ses dedi ki, bu 3 kelime zenginliğin anahtarıdır. Sevgi kapıyı açar. Şimdi kapıdan geçirir ve çekim hazineyi getirir. Adam anladı ve dağdan indi ve o günden sonra hayatı değişti. Çünkü o 3 kelimeyi kullanıyordu. Sevgiyle konuşuyordu. Şimdi diyordu ve kendini mıknatıs olarak görüyordu ve para ona sel gibi geldi.
Şimdi sana bir şey soracağım. Sen bu üç cümleyi sadece bir kez mi söyleyeceksin? Yoksa her gün mü? Çünkü bir kez söylemek yeterli değil. Bir tohumun bir kez sulamak gibi. O filizlenebilir ama büyüyemez. Sen her gün sulamalısın. Her sabah, her akşam. Bu üç cümleyi bir alışkanlık haline getirmelisin, bir ritüel haline getirmelisin ve zamanla bu cümleler senin bir parçan olacak. Artık onları söylemen gerekmeyecek. Çünkü onlar senin varlığın olacak. Sen paranın sevdiği insan olacaksın. Para sana kolay ve hızlı gelecek. Ve sen zenginlik mıknatısı olacaksın. Otomatik olarak, doğal olarak ve sonsuza kadar. Bir çocuk vardı. O çocuk her sabah okula giderken bir şarkı söylerdi. Basit bir şarkı ama o şarkıyı her gün söylerdi. Ve zamanla o şarkı onun bir parçası oldu. Yıllar sonra o çocuk büyüdü ve artık o şarkıyı söylemiyordu. Ama o şarkının melodisi hala içindeydi. Ve zor zamanlarda o melodi ona güç veriyordu. İşte bu üç cümlede öyle. Sen onları şimdi söylüyorsun. Her gün söylüyorsun. Ve zamanla onlar senin bir parçan olacak. Ve zor zamanlarda onlar sana güç verecek. Onlar seni hatırlatacak kim olduğunu, ne olduğunu ve nereye gittiğini. Şimdi seninle bir şey daha paylaşacağım. Bu üç cümle sadece para için değil, onlar her şey için, sağlık için, sevgi için, huzur için. Çünkü frekans evrenseldir. Sen yüksek frekansta olduğunda her şey sana gelir. Sen düşük frekansta olduğunda her şey senden gider. Bu evrenin yasası ve kimse bu yasadan kaçamaz. Peki frekansı nasıl yükseltilir? Kelimelerle, düşüncelerle, duygularla ve bu üç cümle bu üçünü de değiştirir. Kelimelerin düşüncelerini değiştirir. Düşüncelerin duygularını değiştirir. Ve duyguların frekansını değiştirir. Ve frekansın gerçekliğini değiştirir. Basit ama güçlü ve etkili. Bir kadın vardı. O kadın hasta biriydi. Yıllarca ilaç kullanmıştı ama iyileşmemişti. Bir gün bir doktor ona bir şey söyledi. Siz hastalık frekansında titriyorsunuz, dedi. Eğer sağlık frekansına geçerseniz iyileşirsiniz. Kadın şaşırdı. Frekans mı? Bu ne demek? Doktor açıkladı. Her şey bir titreşimdir. Hastalık düşük titreşimdir. Sağlık yüksek titreşimdir. Siz kelimelerinizi değiştirirseniz titreşiminiz değişir.
Kadın inanmadı ama yine de denedi. Her sabah ben sağlıklıyım dedi. Sağlık bana kolay geliyor, ben sağlık mıknatısıyım ve zamanla bir mucize oldu. O kadın iyileşmeye başladı. İlaçları azaldı, ağrıları kayboldu. Ve bir yıl sonra o kadın tamamen sağlıklıydı. Doktorlar şaşırdılar. Bu nasıl oldu diye sordular. Kadın gülümsedi. Frekansımı değiştirdim dedi. Ve evren beni duydu. Şimdi sana bir egzersiz vereceğim. Bu egzersiz senin frekansını ölçecek ve sana nerede olduğunu gösterecek. Hazır mısın? Şimdi bir dakika boyunca düşüncelerini izle. Sadece izle, yargılama, sadece gözlemle. Ne düşünüyorsun? Para hakkında, hayat hakkında, kendim hakkında. Pozitif düşünceler mi yoksa negatif düşünceler mi? Eğer çoğu düşüncen negatifse frekansın düşük. Eğer çoğu düşüncen pozitifse frekansın yüksek. Basit ama dürüst. Ve şimdi bu bilgiyle ne yapacaksın? Düşüncelerini değiştireceksin. Nasıl? Bu üç cümleyle. Her negatif düşünce geldiğinde onu bu üç cümleyle değiştireceksin. Param yok düşüncesi geldiğinde ben paranın sevdiği bir insanım diyeceksin. Para zor geliyor düşüncesi geldiğinde para şimdi bana kolay ve hızlı geliyor diyeceksin. Ben şanssızım düşüncesi geldiğinde ben zenginlik mıknatısıyım diyeceksin. Ve zamanla negatif düşünceler azalacak, pozitif düşünceler artacak. Ve frekansın yükselecek. Bir adam vardı. O adam sürekli şikayet ederdi. İşim kötü derdi. Param az derdi. Hayat zor derdi. Ve hayatı gerçekten o şekildeydi. Çünkü o o frekansı yayıyordu. Ama bir gün o adam bir karar verdi. Artık şikayet etmeyeceğim dedi. Sadece şükür edeceğim. Ve o gün her şikayet etmek istediğinde durdu. Ve bir şükür cümlesi söyledi. İşim var şükür dedi. Param var şükür dedi. Hayatım var şükür dedi. İlk günler zordu. Çünkü şikayet etmek onun alışkanlığıydı. Ama o yine de devam etti. Ve bir hafta sonra bir şey değişti. O adam daha mutlu oldu. İnsanlar onunla konuşmayı sevmeye başladı. Ve fırsatlar gelmeye başladı. 3 ay sonra o adam yeni bir iş buldu. Daha iyi bir iş, daha iyi bir maaş ve daha iyi bir hayat. Çünkü o frekansını değiştirmişti. Şimdi sana son bir sır söyleyeceğim. Bu üç cümle sadece senin için değil. Onlar herkes için. Sen bu cümleleri sevdiklerinle paylaşabilirsin, ailenle, arkadaşlarınla ve hatta yabancılarla. Çünkü bu cümleler insanlığa bir hediyedir. Evrenin bir hediyesidir. Ve sen bu hediyeyi paylaştığında o çoğalır. Sen bir kişiye öğrettiğinde iki kişi öğrenir. Sen iki kişiye öğrettiğinde dört kişi öğrenir.
Ve böyle devam eder. Ve zamanla dünya değişir. Çünkü daha fazla insan yüksek frekansta titremeye başlar. Ve yüksek frekans dünyayı dönüştürür. Bir öğretmen vardı. O öğretmen bu üç cümleyi öğrencilerine öğretti. Her sabah bu cümleleri söyleyin dedi ve hayatınızın değiştiğini görün. Öğrenciler tereddüt ettiler ama yine de dediler ve zamanla mucizeler olmaya başladı. Bir öğrenci burs kazandı, diğeri iş buldu, bir başkası sevgiyi buldu ve öğretmen mutlu oldu. Çünkü o bir tohum ekmişti ve o tohum ormana dönüşüyordu. Abone ol ve yorumlara ilahi inanç yaz. Bu, evrenin seni duyduğunu hatırlatır. Bu, senin imzan. Bu, senin sözleşmen, evrenle. Ve bu gerçekleşecek. Kesinlikle. Şimdi seninle bu mesajın sonuna geldik ama senin yolculuğun yeni başlıyor. Sen bu üç cümleyi öğrendin. Ben paranın sevdiği bir insanım. Para şimdi bana kolay ve hızlı geliyor. Ben zenginlik mıknatısıyım. Bu cümleler artık senin. Onları kullan. Her gün, her saat ve her nefesle. Çünkü onlar senin gücün. Onlar senin anahtarın ve onlar senin özgürlüğün. Bir çocuk bir gün babasına sordu. Baba, zengin olmak için ne yapmalıyım? Baba gülümsedi. 3 cümle söyle, dedi. Her gün. Ve gör. Çocuk sordu. Hangi 3 cümle? Baba cevap verdi. Sevdiğim cümleler, şimdi cümleleri ve mıknatıs cümleleri. Çocuk anlamadı ama yıllar sonra o çocuk büyüdü ve babasının sözlerini hatırladı ve denedi ve zengin oldu. Ve sonra kendi çocuklarına aynı sırrı öğretti. Sen de bu sırrı öğrendin ve şimdi sen onu yaşayacaksın. Sen paranın sevdiği insan olacaksın. Para sana kolay ve hızlı gelecek ve sen zenginlik mıknatısı olacaksın. Bu bir umut değil, bu bir söz, evrenin sözü. Ve evren asla sözünden dönmez. Sen sadece inanmaya devam et, söylemeye devam et ve hissetmeye devam et. Çünkü sen zaten zenginsin. Sen sadece bunu hatırlıyorsun ve bu hatırlama senin kurtuluşun, senin özgürlüğün ve senin mutluluğun. Şimdi git ve dünyaya göster kim olduğunu, ne olduğunu ve neler yapabileceğini. Çünkü sen mucizelersin, sen bir hediyesin ve sen zenginliğin ta kendisisin ve böylece olsun. Şimdi ve sonsuza kadar. Amin.